Sayın Bakanım, son sorumuz. on sekiz yaşındaki Hakan Fidan bugün sizin karşınıza gelse ona ne söylerdiniz?
E, güzel bir soru. E, gelsene söylerdim. E, ya şöyle bizim bir e, şansımız oldu Allah'ın e, yardımı tabii. Gerçekten e, çok kıymetli e, büyüklerimiz oldu nasihatını dinlediğimiz. Yani kendimizi yetiştirmede, rol model almada, hayatımızı kısa, yani yolu kısaltmada e, etkileri oldu. E, dolayısıyla ben zaman zaman soruyorum yani ben ne derdim diye. Daha doğrusu ben on sekiz yaşına geldiği zaman oğullarıma ne dedim? E, ben ne yaptım? Hep onu sorarım. E, yani e, şunu derdim ben e, bugünüme bakıp e, bir dil daha öğrenmesini söylerdim açıkçası. E, bir dil daha öğrenmesini. E, o yaşta belki, gerçi ben yine çok erken seyahat etmeye başladım da, ya benim o yaşta belki, gerçi ben yine çok erken seyahat etmeye başladım da, ya benim anlatmaya çalıştığım her zaman için şudur: ne kadar çok okursanız, ne kadar çok görürseniz yani e, o kadar fazla e, doğrulara yakın olma imkanınız oluyor. E, tabii tecrübeleri dinlemek de önemli. Biz buna nasihat diyoruz bizim kültürümüzde. E, bunları daha büyük yapmak gerekiyor. E, daha çok yapmak gerekiyor. Ben de on sekiz yaşındaki Hakan Fidan'a e, herhalde daha erkenden e, Ankara'yı e, bırak, daha büyük bir yere git. Daha fazla ilim ve hikmet sahibi insan bul derdim. Herhalde bunu derdim.